Berkay Erdemir ilk düdüğünü çaldı, mücadele başladı. Karşılaşmaya Sakaryaspor başlıyor. İyi seyirler. Şimdi bir kontratak. Barış Alıcı vuruyor, direkten döndü. Lucas Lima. İbrahim Raşid'in pası. Sol kanatta Florian Asani. Florian Asani içeri girdi. Florian Asani ve gol! Top ağlarda. yirmi dördüncü dakika. Kendi aldığı götürdüğü topu ceza sahasına kadar sürükledi. Sert vurdu. Şomski'yi mağlup etti. yirmi dördüncü dakika. Florian Asani. Sağ kanada bir kez daha Barış. Rakibin üzerine gitti Barış. Çizgiye doğru bıraktı. Yerden bir pas. Florian Asani, onun pası, duvar pası başarı var. Florian Asani ve top ağlarda. Bir duvar pası Florian Asani. Farkı ikiye çıkarıyor. yirmi sekizinci dakika. Sakarya'da Boluspor'un golleri arka arkaya. yirmi sekizinci dakika. Burak Çoban. Uzaktan bir şut denemesi, ceza sahası içinde kaldı. Döndü vurdu, mükemmel bir gol. otuzuncu dakika. Farkı bire indirdi Sakaryaspor. Burak Çoban. otuzuncu dakika. Sakaryaspor bir, Boluspor iki. Caner Erkin işaret geldi. Caner yapıyor ortasını kale sahasına doğru. Devren. Top hareket halinde uzaktan bir şut denemesi. Doğan Can'ın şutu Şomski. Kwazaku Caner. Burak Devren. Devren söktü aldı topu. Boluspor atağa kaldırdı. Şimdi sonunun arkasına gönderilen top. Hasan hareketlendi tek başına. Florian Asani. Florian Asani içeriye girdi. Florian Asani. Florian Asani ve gol! Tam bir golcü ayağı var. Florian Asani. seksen birinci dakika. Mükemmel bir ayak içi yaptı. Kalecinin uzanamayacağı köşeye. Nefis bıraktı. Florian Asani. Sakarya'da Boluspor farkı bir kez daha ikiye çıkarıyor. Florian Asani hat-trick yapıyor.
Mustafa. Mustafa. Yerden bir pas. Gol pozisyonu. Ceza sahası içi dördüncü gol. Az önce oyuna girdi. Boakye az önce oyuna girdi. doksan artı ikide skoru dört bire getiren golü kaydetti. Sakaryaspor bir, Boluspor dört. Sağ kanatta Floren Hasani topu istedi ona doğru. Floren Hasani kontrol etti. Floren Hasani çalımını attı. Floren Hasani vurdu Şomski. Beşinci gole yaklaşıyor Boluspor. Berkay Erdemir son düdüğünü çalıyor sevgili futbol severler ve Yeni Sakarya Atatürk Stadı'nda maçın sonucu Sakaryaspor bir, Boluspor dört.